You. California dreaming about you.
Sizlere dinimizin güzelliklerini, tarihini ve kültürünü en doğru şekilde aktarmak için buradayız. Kanalımızda İslam'ın temel prensiplerini, Peygamberimizin hayatını, sahabelerin örnek yaşamlarını ve daha birçok konuyu ele alacağız. Siz de bu manevi yolculuğa katılmak ve İslam'ı daha yakından tanımak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi birlikte keşfedelim. Mary Celeste gemisinin hikayesi, tarihin en büyük denizcilik gizemlerinden biridir. Bu olay birçok spekülasyon, teori ve araştırmaya konu olmuş ve hala çözülmemiştir. İşte Mary Celeste gemisinin ayrıntılı hikayesi. Geminin yolculuğu ve keşfi. Mary Celeste, 282 tonluk bir ticaret gemisiydi ve 1861 yılında Kanada'nın Nova Scotia bölgesinde inşa edilmişti. Geminin asıl adı Amazon idi. Ancak çeşitli kazalar ve kaptan değişikliklerinin ardından 1868 yılında Mary Celeste olarak yeniden adlandırıldı. 7 Kasım 1872'de Mary Celeste New York'tan İtalya'nın Genova kentine doğru yola çıktı. Gemi, Kaptan Benjamin Briggs, kaptanın eşi Sarah, çiftin 2 yaşındaki kızları Sofia ve 7 mürettebattan oluşan toplam 10 kişilik bir ekiple denize açıldı. Geminin yükü, 1701 varil denatüre alkol içeriyordu. 4 Aralık 1872'de Mary Celeste Atlantik Okyanusu'nda, Portekiz'in Azor Adaları açıklarında Dei Gratia adlı bir İngiliz gemisi tarafından terk edilmiş halde bulundu. Dei Gratia'nın kaptanı David Morehouse, Mary Celeste'yi gördüğünde rotasında sapma olmaksızın yelken açtığını ancak düzensiz bir şekilde hareket ettiğini fark etti. Mary Celeste'ye yaklaştıklarında mürettebatın gemide olmadığını ve geminin terk edilmiş olduğunu gördüler. Gemideki durum. Dei Gratia'nın mürettebatı Mary Celeste'ye çıktığında geminin büyük ölçüde sağlam olduğunu ancak bazı gariplikler olduğunu fark etti. Geminin ana güvertesinde ve kaptan kamarasında birkaç su birikintisi bulunuyordu ancak su seviyesi gemiyi terk edecek kadar yüksek değildi. Geminin yiyecek ve su stoğu yeterliydi ve mürettebatın kişisel eşyaları yerli yerindeydi. Ayrıca geminin denizcilik belgeleri, kaptanın defteri ve diğer önemli belgeler de gemideydi. Ancak geminin cankurtaran filikası yerinde değildi. Bu da mürettebatın gemiyi filika ile terk ettiğini düşündürdü.
Gizemli kayboluş, Mary Celeste'nin keşfinden sonra birçok teori ortaya atıldı. Ancak bu teorilerden hiçbiri tam anlamıyla doğrulanamadı. İşte bazı popüler teoriler. Birinci patlama teorisi. Geminin yükü olan denatüre, alkolün buharları patlama tehlikesi yaratabilirdi. Mürettebat, bir patlama tehlikesi olduğunu düşünerek gemiyi terk etmiş olabilir. Ancak gemide hiçbir patlama izi bulunmamıştır. 2. Su baskını teorisi. Geminin alt güvertesinde su birikintileri bulunmuştu. Bu da mürettebatın geminin batacağını düşünerek paniğe kapılıp filikaya bindiği ihtimalini doğurur. Ancak geminin batacak kadar su almadığı da kesindir. 3. Deniz canavarı veya korsanlar. Bazı fantastik teoriler, mürettebatın deniz canavarı saldırısına uğradığını veya korsanlar tarafından kaçırıldığını öne sürer. Ancak gemide hiçbir mücadele izi veya saldırı belirtisi bulunmamıştır. 4. Mürettebat isyanı. Mürettebatın isyan ettiği ve kaptan ile ailesini öldürdüğü, ardından gemiyi terk ettikleri teorisi de öne sürülmüştür. Ancak bu teori için de yeterli kanıt yoktur. 5. Meteorolojik olaylar. Ani bir fırtına veya deniz olayı, örneğin su hortumu, mürettebatı paniğe sevk etmiş olabilir. Bu durumda gemiyi terk edip filikaya binmiş olmaları mümkündür, ancak filika ve mürettebatın izine rastlanmamıştır. Sonuç, Mary Celeste'nin